Asıl sansürün ve dezenformasyonun iktidar tarafından yapıldığını herkes biliyor. Biz de gayet iyi biliyoruz. Artık dezenformasyona dair bülten de çıkarmaya başladılar. Şunu söyleyeyim, ben size bugün 584. gündür adalet nöbetini tutan Urfa Adliyesi'nin önünde Emine Şenyaşar'ı anlatacağım ve ona dair basının yaklaşımını, iktidarın yaklaşımını anlatacağım. Dezenformasyon nasıl oluyor, bunu görmenizi istiyorum. Bu Emine anne ve oğlu Ferit Şenyaşar 584 gündür Urfa Adliyesi önünde oturuyor. Neden? Eşi ve iki oğlu sizin sıralarınızda oturan İbrahim Halil Yıldız vekilinizin yakınları tarafından katledildiler. Bu kim? İbrahim Halil Yıldız. Süleyman Soylu'yla Suruç Nar Festivali'nde oldukça güzel bir şekilde mutlu mutlu görüntü veriyor. Ve basın bunu görmüyor. Asla yandaş basın ve ulusal basın bu resmi paylaşmıyor. Sansür var. Emine Şenyaşar'ın 584 gündür yürüttüğü adalet mücadelesine dair haber yapan gazeteciler gözaltına alınıyor. Dezenformasyon mu dediniz? Ulusal basın ne yapıyor? Ya AKP vekili ya. Milletvekilinin kendisinin de abisi öldürülmüş o arada. Meşru müdafadan diğerleri kendilerini savunmuş ve bunlar hastanede öldürülmüş, biliyor musunuz? Şu ana kadar hastane kayıtlarına dair bir soruşturma yok. Görgü tanıkları var. Emine Şenyaşar şu anda kendi 7 çocuğu vardı. Şimdi bir kızı da vefat etmiş. 3 çocuğunu kaybetmiş, 4 çocuğu kalmış. Onlar babasız. 2 çocuğunun öldüren çocukları, 4 çocuk babasız. Ve Fadıl Şenyaşar tutuklu, onun da çocuğu babasız büyüyor. Ve bu kadın yemiyor, içmiyor, uyumuyor, hayata dair hiçbir şey yapmıyor, yaşayabilecek kadar sabah gidiyor adliyenin önüne, diyor ki ben adalet istiyorum. Dünya tarihinde bunun bir benzeri yok.